Burası 1963 ve 1977 yıllar arasında faaliyete geçmiş, yani baraj olarak kapakları ve köprüleri ve yolları yapılmış. Biraz gel. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru şu Hilal göstersene şurayı. Aşağı doğru inmeye çabalayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Etraf çok kalabalık arkadaşlar. Bugün pazar olduğundan dolayı hafta içi gelseydik bugün belki de hiç kimse olmayacak. Gelsene. Hilal orada bir türlü inemedi. <laughs> Kesin bak, kesin bak sakar ya, ben biliyorum. Beni de itecek. Bu arada Hilal yukarı göstersene. Bizim geldiğimiz yerden çocuk gelmeye çabalıyor. En az 3-4 kere düştü. <laughs> Gördün değil mi?
Kaymayan ayakkabı giy.
Evet aynen. Neyse hadi gel. Burada ormana yakın böyle su birikintisi, göl, baraj tarzında yerlerde. Hilal etrafı göstersene. Arkadaşlar bu ne ya? Gerçekten de ayıp bir şey. Şimdi biz Hilal'le birlikte burada bazı alabildiğimiz kadar çöplerin hepsini almaya çabalayacağız. Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Emre. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Ankara'nın, şu an Ankara'da mıyız yoksa Batı Karadeniz'de miyiz? Tam belli değil, tam ortasındayız. Ama çok güzel yer. Bulunduğumuz yer arkadaşlar Bolu'ya 115 kilometre, Zonguldak'a 170 kilometre ve Ankara'ya 65-70 kilometre uzaklıkta bir yer. Ve etrafı ormanlıklarla bürünmüş, cennete bürünmüş çok güzel bir yerdeyiz. Burası KURTBOĞAZI Barajı arkadaşlar. Burası 1963 ve 1977 yıllar arasında faaliyete geçmiş, yani baraj olarak kapakları ve köprüleri ve yolları yapılmış. Ve tamamıyla 1997 yılında Ankara'nın içmesi ile meşhur olan ve Çamlıdere ve Kızılcahamam'a yakın bir yer mesafelikte olan bir yer. Aslında burası Kazan'a ait ama ve lakin ileri zamanlarda Kazan Belediyesi'nden çıkmış, daha çok şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanmış ve devlet su işlerine ait bir alan. Hilal şöyle bir etrafı göstersene. Yani arkadaşlar burası bayağı büyük ve belki de Ankara'nın şu an göreceğiniz su içme yerlerinden bir tanesi ve Ankara'nın en büyük barajlarından bir tanesi. Ankara'da 17 tane baraj var ve barajlar arasında en büyük barajlardan bir tanesi de KURTBOĞAZI Barajı. Kamera arkasında Hilal var. Şu an beni çekiyor. Bu sefer abim yok. Kardeşim Hilal var. Bugün Hilal'le birlikte dağları, bayırları ve iyice şöyle yakınlaşmaya çabalayacağız ama biz bir türlü bulamadık. Hilal gelsene. Biraz gel. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru şu Hilal göstersene şurayı. Aşağı doğru inmeye çabalayacağız. Bakalım bizi neler bekleyecek. Zaten siz de yorumlarda bu şeyleri görmüş olacaksınız.
1,5 saattir şu an yol aldık ama ve lakin bütün barajın etrafını gezdik. Ama şöyle bir merdiven bulamadık. Aşağı inmek için sizlere yolları ve normal ormanı göstermek istemedim. Bilal bu tarafa doğru gel. Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Ama ve lakin dediğim gibi aşağıda barajın yanına geldiğimiz zaman eğer bir olta bulursak, ya lisansımız var zaten. Balık tutmaya çabalayacağız ama dediğim gibi şu an barajın yanına inmemiz lazım. Bir saattir normal yoldan geliyoruz ama bir türlü aşağı inemedik. Bilal gel aşağı doğru inelim. Gel gel.
Evet, senin pitbull kovalası şimdi var ya.
Bir de etraf çok kalabalık arkadaşlar. Bugün pazar olduğundan dolayı. Hafta içi gelseydik bugün belki de hiç kimse olmayacaktı. Burası iki şehir arasında kalıyor. Ankara ve Bolu. Yani hem İç Anadolu bölgesine bağlı. Zaten buraya gelmeden önce biz Ankara tarafından geldik. Çok böyle boş araziler ve ekin tarlaları gördük. Yani ormanlık bir alan yoktu. Bu tarafa doğru yani Kızılcahamam yönüne doğru gittikçe daha çok orman rastlayacak. Şimdi iyice aşağı doğru iniyoruz. Bilal gel. Bakın bir aşağı göstersene. Şu aşağı doğru merdivenler aşağı doğru gidiyor. Buradan başlıyor. Biz ileriden başladık. Bu merdivenleri bulmak için o kadar yol aldık ki arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Normal kalabalık ortamlara girdiğimiz zaman maskemi böyle indiriyorum. Şu an maskemi çenemin altına koydum. Çünkü sebebi şu an etrafımda insanlar yok ama insanlar geçtiği zaman veya herhangi bir kalabalık ortama girdiğim zaman maskemi tekrardan takıyorum. Siz de bu kurallara arkadaşlar dikkat edelim. Şimdi biz aşağı doğru ineceğiz. Burada videoyu kesiyorum. Aşağı indiğim zaman tekrardan videoyu başlatacağım. Evet gel. Şu an aşağımız arkadaşlar baraj. Yanına doğru geldik. Size şunu söyleyeyim. 1 saat 45 dakikadır bu anı bekliyorduk. Aşağı doğru bir inemedik çünkü her yer kapalı. Kapalı olduğundan dolayı böyle bir türlü aşağı barajın kenarına nasıl inilir onu bir çözemedik. Ama kendi şartlarımıza, kendi verimliliklerimize bir aşağı inmeye çabalıyoruz. Hilal gelsene.
Hilal orada bir türlü inemedi. <laughs> Kesin bak, kesin bak sakar ya, ben biliyorum. Beni de iteceksin Hilal. Aşağı doğru yavaş git, yavaş git. <laughs> Hadi gel. Bir dakika. Şurası değil. Orası gitmiyor.
Senin gözlerinde bir şey var.
Şuradan gideceğiz. Evet gel hadi.
Vallahi bak yok, sen bana bak, bunun yüzü kadar inebilirim.
Vallahi şu an var ya, harbi diyorum. O kadar korkuyorum ki. Spor ayakkabısı burada o kadar kayıyor. Bir de şu taşlara baksana. Şu taşlar var ya. Abi şunlardan nefret ediyorum ya. Şunlar basınca aşağı doğru gidiyorsun. O da biraz korkutucu oluyor. Gel lan anam. Vallahi gidiyordum. Evet aynen. Aşağı inince arkadaşlar tekrardan ben çekime başlayacağım. Şu an aşağı doğru geldik. Şu an barajın hemen yanındayız. Ama ben şunu arkadaşlar dikkat çektim. Gerçekten de ayıp bir şey. Çoğu gittiğim yerlerde de böyle bir şey oluyor. Orman kenarlarında ve ormana yakın böyle su birikintisi, göl, baraj tarzında yerlerde. Hilal etrafı göstersene. Arkadaşlar bu ne ya? Gerçekten de ayıp bir şey. Şimdi biz Hilal'le birlikte burada bazı alabildiğimiz kadar çöplerin hepsini almaya çabalayacağız. Zaten videonun sonuna geldik. Bizim amacımız neydi? Hilal bu tarafa da göster artık. <laughs> Evet, bizim amacımız neydi arkadaşlar?
Şiddetle kınıyorum şu an.
1,5-2 saattir barajın yanına doğru inmeye çabalıyorduk. Barajın yanında ne var diye merak ettik. Çöpleri görünce bir anda şaşırdık. Bu gerçekten de kötü bir şey. İnşallah insanlarımızı buradan söylüyorum. Böyle çöp atmayınız. Atanları olduğu zaman da uyarınız. Gerçekten de böyle doğayı kirletmek bize yakışmıyor. Çünkü biz insanız ve böyle yerler hani biz geliyoruz. Yani başka kişiler gelmiyor. Başka ne bileyim yani hayvan olsa bunları belki zekalı ya da onların aklı olsa emin olun bu hayvanlar bunları toplar. Çünkü doğa hem insanların hem de hayvanların, daha çok hayvanların evi ve bu böyle yerleri koruyalım. Neyse arkadaşlar, gölün yanına biz geldik. Burası çok güzeldi. KURTBOĞAZI Barajı. Eğer buraya gelmek istiyorsanız arkadaşlar, Ankara istikametinden gelecek arkadaşlar için, bu arada Hilal yukarı göstersene. Bizim geldiğimiz yerden çocuk gelmeye çabalıyor. En az 3-4 kere düştü. <laughs> Gördün değil mi?
Kaymayan ayakkabı giy.
Evet aynen. Neyse hadi gel. <laughs> Burayı göster. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Buraya gelmek için Ankara istikametinden gelmek istiyorsanız Kazan'ı geçtikten 3 kilometre sonra Kurtboğazı Barajı'nı göreceksiniz. Tabelasıyla birlikte mesire alanı var. Mesire alanı yeni yapıldı. ANFA'ya ait. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne burada çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yer yapmış ama dediğim gibi böyle çöpler bize yakışmıyor. Yapanları uyaralım. Biz şimdi çöp toplayacağız Hilal'le birlikte. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı kanalıma unutmayınız. Yorum ve istekleriniz için ve benim Türkiye turunda nereye gitmek istiyorsam Instagram üzerinden veya bu yorumun altına belirtiniz. Türkiye turunda çok güzel yerlere gideceğiz. Bir sonraki istikametim çok güzel Bolu mu olur, Zonguldak mı olur, Batı Karadeniz olacak. Çok efsane bir yer düşünüyoruz. Daha şu an belli değil. Videoları geç atmaya başladım bu sıra. Sebebi koronavirüsünden dolayı. Virüsün biraz hafiflemesini bekledim. Ama dediğim gibi virüs şu an biraz hafifledi. Ve videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karagöl'den sonra işte Kurtboğazı Barajı'nda geldik. Biz buraya kadar geldik, emek verdik. Siz de destek vermeyi unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bizi özleyin.